Merhaba. Ama bu, sıradan bir merhaba değil. Çünkü bu video, herkes için hazırlanmadı. Eğer buradaysan, ya bir aslan burcusun, ya da hayatına bir aslan dokundu. Ve şunu en baştan bilmelisin. Aslan burcu, fark edilmeden yaşayamaz. Aslan, ateş elementi tarafından yönetilir. Ama bu ateş, yakmak için değil, uyanmak içindir. yirmi iki Temmuz ile yirmi iki Ağustos arasında doğanlar Aslan burcudur. Ve zodyakta en güçlü varlık hissine sahip burçlardan biri olarak bilinirler. Ama bu güç, dışarıdan göründüğü kadar basit değildir. Aslan, coşkuludur, neşelidir, iradelidir, tutkuludur ve evet, bazen fazlasıyla benmerkezcidir. Ama bu benmerkezcilik, kibirden doğmaz. Bu, kendisini küçültememesinden gelir. Bir aslan, içindeki ışığı kısmayı bilmez. Ve çoğu zaman, başkaları rahatsız olsa bile, o ışığı söndürmez. Çünkü aslan, karanlıkta küçülmek için değil, ışıkta büyümek için yaratılmıştır. Eğer Aslan burcunun gerçek doğasını öğrenmek istiyorsan, burada kal. Çünkü şimdi yüzeyden değil, özden konuşacağız. Bir aslan, depresyon içinde uzun süre kalamaz. Ama bu, acı çekmediği anlamına gelmez. Aslan acıyı yaşar. Sadece göstermemeyi seçer. Çünkü aslan için güç, zayıflığını sergilemek değildir. Hayat zorlaştığında bile, arkadaşlarının arasına karışır. Güler, şaka yapar. Hayatı taşıyormuş gibi görünür. Ama geceleri, yalnız kaldığında, sessizlik çöktüğünde, işte o zaman, kendi iç sesiyle baş başa kalır. Ve bu ses, her zaman nazik değildir. İşler yolunda gitmediğinde, hayal kırıklığı çok derin olur. Çünkü aslan, hayata yarım girmez. Her şeyiyle sever. Her şeyiyle inanır. Her şeyiyle savaşır. Bu yüzden düştüğünde, sert düşer.
Aslanların en güçlü özelliklerinden biri sadakattir. Ama bu sadakat herkese verilmez. Sadece gerçekten sevdiği insanlara. Bir aslan seni hayatına aldıysa, seni korur, seni savunur, seni arkasına alır. Ama ihaneti affetmez. Bir kez kırıldı mı, aynı kalbi bir daha açmaz. Bir aslanın aşık olması kolay değildir. Bu yüzden dışarıdan bakıldığında flörtöz, hatta çapkın gibi görünebilir. Ama gerçek şudur. Aslan kolay etkilenmez. Ama etkilendi mi, tam anlamıyla yanar. Ve o ateş, iki ihtimali doğurur. Ya bir aşk efsaneye dönüşür, ya da küle. Aslan burcunda dürtüsellik çok yaygındır. Çünkü aslan, beklemekten hoşlanmaz. O, anında hareket etmek ister. Önde olmak ister. Kontrolü elinde tutmak ister. Yön vermek ister. Bazen bu hız, onu zirveye taşır. Bazen de, bir anda her şeyi kaybettirir. Ama bir şeyi asla yapmaz. Hayallerinden vazgeçmez. Yenilgiyi kabul etmek, bir aslan için en zor sınavdır. Burnundan kıl aldırmamak denir ya. İşte bu, aslanın gururudur. Ama kimse bilmez. Aslanın gururu, aynı zamanda en büyük karmasıdır. Çünkü gurur, onu hem kral yapar, hem de yalnız. İyimserdir, mücadelecidir, aşkta ateşlidir, sadıktır ve doğru insanlarla birlikteyken, hayat boyu dost olur. Ama uzun süre yalnız kalırsa, işte o zaman, gölge taraf ortaya çıkar. Kibirli olabilir, bencil davranabilir, savurganlaşabilir, agresifleşebilir. Çünkü aslan yalnız kaldığında, kendi değerini başkalarının gözünde aramaya başlar. Ve bu, onun ruhunu yorar. Aslanın en büyük korkusu şudur: unutulmak. Aşk hayatında aslanlar kolay hayal kırıklığına uğrayabilir. Çünkü beklentileri yüksektir. Aslan sevilmek ister. Ama daha da önemlisi, hayran olunmak ister. Kendisine güven veren, sadık olan ve onu kısıtlamayan bir partner arar. Evet, aslan çok kıskanç olabilir. Ama biri onu kıskanmaya, kontrol etmeye ya da zincirlemeye çalışırsa, işte orada her şey biter. Çünkü aslan asla kafese giremez. Aslan aşık olmakta zorlanır. Ama aşık olduğunda nasıl romantik olunacağını çok iyi bilir. Abartır, şaşırtır, unutulmaz anlar yaratır. Bazen sadece kendini düşünse bile, ilişkiyi sürdürmek için elinden geleni yapar. Çünkü aslan liderdir ama zalim olmak istemez. Evrenin merkezi olmayı sever ve daha fazla ilgi çekmek için zor oynamaya bayılır. Bir aslanı etkilemek kolay değildir. Şımartılmak ister, ilgi ister, hediye ister ve bunları vermekten kaçınan birine asla teslim olmaz. Flörtözdür ve yatakta aslan, ateş elementinin tüm gücünü taşır. Rutin mi? Asla. Ev hayatında aslan, kontrolü elinde tutan kişidir. Ama bu kontrol, sevdiklerini koruma içgüdüsünden gelir. Temizlikten misafir ağırlamaya kadar. Her şey onun onayından geçer. Aslanla aynı evde yaşayanlar, kararları genellikle ondan bekler. Aslan baba, otoriterdir ama adildir. Aslan anne, yuvasını bir krallık gibi görür. Aslan kadını, ailenin sessiz savaşçısıdır. Yorulur ama bırakmaz. Aslan burcu çocukları, ilgiyi sever. Takdirle büyüdüklerinde parlarlar. Görmezden gelindiklerinde ise içe kapanırlar. Bu yüzden aslan çocukları için en büyük ihtiyaç onaylanmaktır. İş hayatında aslanlar zoru seçer. Ama tek bir şartla: takdir edilmek. Övgü bir aslan için yakıttır. Eleştiri ise çoğu zaman kişisel algılanır. Aslanın yönetilmeye ihtiyacı yoktur. Çünkü nereye girse doğal lider olur. Sıradan işler onu yavaş yavaş söndürür. Aslan parlayabileceği bir sahne ister. Ve biri onun kapasitesinden şüphe ettiğinde, işte o an, içindeki ateş yeniden yanar. İlişkilerde aslan için en önemli şey güvendir. Herkesi hemen hayatına almaz. Ama bir kez bağlandı mı, sonuna kadar gider.
gezmeye hazırdır. Neşe saçar, hayat katar. Aslan burcu dostlarının hayatına gerçekten dahil olur. Maddi yardımı da, tavsiyeyi de asla esirgemez. Aslanla en uyumlu burçlar genellikle Kova, Koç, İkizler, Terazi ve Yaydır. Ama unutma, gerçek uyum, burçtan önce bilinçtir. Ve şimdi, en önemli noktaya geldik. Aslanın hayat dersi şudur. Parlamak için başkalarını yakmamak, güçlü olmak için sertleşmemek, lider olmak için yalnız kalmamak. Aslan bunu öğrendiğinde sadece kral olmaz, efsane olur. Eğer buraya kadar izlediysen, şunu söyleyebilirim. Bu videoyu izleyen aslanlar sıradan değildir. Eğer bir aslansan, kendinle en çok özdeşleştirdiğin özelliği yorumlara yaz. Gerçek aslanlar kendini saklamaz. Videoyu beğendiysen bunu da göster. Ve burçların derin anlamları, ilişkiler, rüyalar ve spiritüel farkındalık üzerine daha fazlası için kanala abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.